Bismillahirrahmanirrahim. ve ve bu halka, bu bütün Müslümanlara yöneliktir ve bir fetvadır. Türkiye başkanlık seçimlerinde oy kullanmak farzdır. Hem de farzı ayındır. Ve ondan geri kalmak şahitlikten kaçınmaktır. Cehenneme bile sokabilir. Çünkü Erdoğan düşerse Türkiye'de iç savaş çıkmasını ve ülkenin bölünmesini isteyen Kılıçdaroğlu gelirse cinayetler ve sürgünler olacak. Ve evinde oturup oy kullanmayan sen, Allah huzurunda hesaba çekileceksin. Çünkü tek hıyanet yabancı devletler hesabına casusluk etmek değildir. Pasif olup vazifeni yapmamak da bir hıyanettir. Evinde oturan herkes, Allah etmesin Erdoğan düşer de Türkiye'de de Suriye, Irak, Libya ve diğer İslam ülkelerindeki gibi eğer iç savaş çıkarsa tecavüze uğrayan her kadın öldürülen her çocuk ve yetişkin için Allah hesaba çekecektir. Unutmayın ki İran ve Suriye'nin kaybetmesinde katkısı olan herkesi Allah hesaba çekecektir. Zarar gören her çocuk ve kadın için. Çünkü bu doğrudan yeryüzünde fesat çıkartmak halidir. Bazısı Erdoğan zaten kazanacak deyip evinde oturacak. Nereden bildin Erdoğan'ın kazanacağını? Bu seçimde ilk defa oy kullanacak 5 milyon genç var. 5 milyon az bir rakam değil. Ve ne yazık ki bu 5 milyon genç, bozuk okul kitapları, TikTok, Instagram vesaireyle eğitildiler. O yüzden bu seçimde oy atmayan herkesi Allah hesaba ve azaba çekecektir. Çünkü vazifenden kaçarak Türkiye'nin düşüşüne sebep olacaksın ve bilesin ki bu İslam'da suçtur. Arabanla giderken yol kenarında kan kaybeden birini görsen ve bırakıp gitsen ve de o adam ölse sen katil olarak yargılanırsın. O kadar. Ama ben yaralamadım ki demek seni kurtarmaz. Bu yetmez. Evet sen yaralamadın ama onu kurtarabilirdin ve yapmadın. Karşımızda iki blok var. Birincisi solcular ve komünistler bloğu. Bu blok tamamen şer ve hiç ayır yok. Hiç. İçindekilerin hepsi Türkiye'nin düşmanı. Ülkeyi yıkmak ve parçalamak istiyor. İkincisi Erdoğan bloğu. İnşallah onun çoğunluğu hayır. Tabii ki de bazı hatalar vardır. Hata olması da normal. Çünkü bunlar nebi değil yani. YouTube'da bir Türk genci gördüm. Erdoğan Hazreti Ömer değil diyor. Biz de biliyoruz. Hazreti Ömer olmadığını ama hangisi Hazreti Ömer'e daha yakın? Erdoğan Hazreti Ömer yolundan gitmeye, ona benzemeye çalışıyor. Buysa Ömer'in düşmanı. Bakın Erdoğan işte bu. Sen olaylara Kur'an'ın Rum Suresi'nin penceresinden bakmakla mükellefsin. Bu sure ateşe tapan Putperes Fars'la Hristiyan Roma'nın savaşı üzerinden bize ders veriyor ki İslam'da tarafsızlık yoktur. Allah bu konuya önem vermiş ki hakkında ayet indirmiş. Bakın Allah Rum Suresi'nde ne diyor? Bakın, Rumlar mağlup oldular. Bakın dikkat edin. Hristiyan Rumlar Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetindi. Sonra Allah onların yeniden galip geleceğini ve bunun Müslümanlara da müjde olacağını şöyle haber veriyor. O gün müminler sevinirler. Allah bu ayeti Kur'an'da öylesine bir hikaye olsun diye değil, genel bir kural olması ve bizim de ona göre hareket etmemiz için indirdi. Yani ateşe tapan müşriklerle Hristiyanların savaşı olsa Hristiyanların kazanmasını temenni etmemiz gerekiyor. Kaldı ki bu Rumlar İmparatorlukları Herakles Hristiyan'dı ve kendi kız kardeşiyle evlenen sapık biriydi. Dikkat edin buna. Ve Rumlar zalim insanlardı. Her türlü katliamı yaparlardı ama yine de Farslara göre ehveni işerdiler. Resul sallallahu aleyhi ve sellem Allah üçtür, Allah'ın oğlu vardır diyen Hristiyanların yenilgisine üzüldü. O yüzden ben diyorum ki Erdoğan'ın düşmesine sevinecek her Müslüman münafıktır. Çünkü Resul Hristiyanların yenilgisine üzülmüştür. Evet, Kaldı ki Erdoğan Hristiyan değil, Allah üçtür, oğlu vardır vesaire bunları demiyor. Kimseyi öldürmüyor, kesmiyor. Müslüman, muvahhid, mümin bir adam. Evet doğru yaptığı işler gibi yanlış işleri de vardır. Siyasetinde beğenmediğimiz yerler olduğu gibi beğendiğimiz yerler de olabilir. Ama burada kim Fars, kim Rum? Erdoğan'ı Hristiyan farz etsen bile sonuç aynı çıkıyor. Sen Hristiyan bir ülkede yaşasan, bir Hristiyan bir de mecusi adayı olsa senin Hristiyan'ı seçmen lazımdır. Bakın bu Kur'an-ı Kerim metni. Allah bu olayları Kur'an-ı Kerim'de öyle hikaye olsun zaman geçsin diye değil. ölçü alalım diye anlatıyor. Bakın bunlar Kur'an'daki şahitlik ayetleri. Seçimler de şahitliktir ve haram falan değil. Tam aksine İslami bir sistemdir. Demokrasiyle karıştırmayın. Demokrasi içki, zina ve benzeri gibi şeyleri helal kılma yolu. Seçimler siyasi bir sistem. Demokrasi ise yaşam tarzı. Hayatın nasıl yaşayacağını belirliyor. Seçim yapmaksa tamamen İslami bir siyasi sistem. Seçim şahitliktir ve her kim gitmezse şahitliğini gizlemiştir. Allah Celle Celaluhu diyor ki, şahitliği gizlemeyin. Kim onu gizlerse, muhakkak onun kalbi günahkardır. Yani bu işin cezası var, Allah hesabını soracak. Diğer ayette Allah, şahitler çağrıldıkları zaman gelmekten kaçınmasınlar. Yani şahitliğe çağrıldığında gitmek sana farz. Ve sen şimdi davet ediliyorsun. Devletin menfaati Erdoğan'da mı, yoksa Kılıçdaroğlu'nda mı diye şahitlik edeceksin. Sen oyunu kullanmadığında şahitliği terk etmiş oluyorsun ve bu şer'an haram. Gördük. Ayet öyle diyor. Burada yine Allah'ın başka bir önemli hükmü bulunuyor. Ne katibe ne de şahide zarar verilmesin. Bakın ne yüksek bir hükümdür bu. Şimdi Türkiye'de ve pek çok ülkede oy verme işlemi gizli yapılıyor. Öyle değil mi? Neden? Ta ki seçmen şahitliğinden dolayı eziyete uğramasın. Allah bu hükmü Kur'an'da 1400 sene önce koymuş. Şahit, şahitliği sebebiyle zarar görmemeli. Şimdi Amerika'da vesaire tanık koruma kanunları vardır. Tanık koruma kanununu Kur'an 1400 sene önce koymuş. Türkiye'de üniversite okuyan Mısırlı bir öğrenci bana Türk öğrenciler arasında dinsizlik yaygın demişti. Neden diye sordum. Kur'an'da çelişkiler var diyorlar dedi. Dedim Türk gençleri Arapçayı bırak, Kur'an okumayı bile bilmiyorlar. Kur'an'ı nasıl okumuşlar da anlamışlar da zıtlıkları bulmuşlar dedi ki solcular. YouTube'da vesaire videolar yapıyor ve Kur'an'da hata var diyorlar ve ikna ediyorlar. O yüzden Osmanlı harflerinin geri gelmesi de Türkiye için bir ulusal güvenlik konusu. Yoksa gençler dinsiz olup Yunan'ın, Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın peşinden gider, onları güzel örnek görür. Bakın Kur'an bizim bulduğumuz en güzel kanunları ta 1400 sene önceden mükemmel şekilde koymuş. Bakın bu kitap haberinin tarihi. Biz Müslümanlar seçim yapan bir millettik. İslam'da ilk seçimi Rasul yaptı. İslam tarihinde ikinci akabe biyatı vardır. Burada devletin anayasası yazılmıştır. Rasul sallallahu aleyhi ve sellem Medineli Ensar'la buluştu. Ensar hacca gelmişti buluştular, Resul'e biat ettiler ve anayasa belirlendi. Biat etmek, seçimi kazanan kişilerin ve milletvekillerinin mecliste yemini gibiydi. Onlar da yemin ettiler. Resulü sallallahu aleyhi ve sellem devlet başkanı olarak kabul ettiler ve seçtiler. Resul Mekke'den Medine'ye hicret ederken devlet reisiydi. Resul onlara milletvekillerinizi seçin, meclisinizi belirleyin dedi. Resul'ün huzurunda seçim yapıldı ve 12 milletvekili seçildi. Taberi'nin tarih kitabı olayı şöyle anlatıyor. Resul sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki: "Bana içinizden 12 temsilci çıkarın." Yani bugünkü ismiyle milletvekili. Seçimle çıktılar. Evet ta o zaman. Her biri kendi cemaatinin sorumlusu ve sözcüsü olacaktı. Şimdi şehirlerden çıkan milletvekilleri gibi yani. 12 temsilci seçildi. 9'u Hazreç'ten, 3 tanesi de Evs'ten seçildi. Metni başından okursanız göreceksiniz ki önce Medine devletin başkenti seçildi. Çünkü Ensar Resul'e dediler ki, sen Mekke'den bize gelip devletimizin başkanı olacaksın. Biz de 12 milletvekili çıkartacağız. Senden talep ediyoruz devletin başkenti de Medine olsun. Ve devletimizi kurduktan sonra Mekke'ye geri dönme. Resul bunu kabul etti. İşte bu yüzden Resul Mekke'yi fethettikten sonra bile asla Mekke'ye dönmedi. Ve Hazreti Osman'ın katline kadar Medine başkent olarak kaldı. Burada Ensardan Ebul Heysem bin Teyhan isimli sahabe dedi ki, Ya Resulallah, bizimle insanlar arasında, yani burada Medine Yahudilerini kastediyor, anlaşmalar var. Biz sana bağlanınca muhtemelen bu anlaşmalar bozulacak. İleride Allah sana zafer verince, Mekke'ye ve kavmin Kureyş'e dönüp bizi yalnız bırakır mısın? Resul sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm etti ve dedi ki, kanınız kanım, yıkımınız yıkımımdır. Bu Araplar arasında kavilleşme sözüdür. Senin kanın benim kanım gibi olacak, yani senin hayatını kendi hayatım gibi savunacağım demek. Sen de beni öyle savunacaksın, birbirimizi ölümüne savunacağız. Yıkımın yıkımım olacak demek de sizin evinizi yıkmaya kalkanı kendi evimi yıkmış sayacağım öyle savaşacağım.